Değerli milletvekili arkadaşlarım, ekonomi, iç politika ve dış politika alanlarında gerçekten çok yoğun bir gelişmenin yaşandığı süreçten geçiyor. Dün bildiğiniz gibi Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on bir yılı son çeyreğine ve iki bin on bir yılının tamamına ilişkin büyüme rakamlarını açıkladı. iki bin on birde çeyrekler itibariyle ekonomimiz sırasıyla yüzde on bir virgül dokuz, yüzde dokuz virgül bir, yüzde sekiz virgül dört ve en son yüzde beş virgül iki olarak büyüme gerçekleşmişti. Böylece iki bin on bir yılının tamamında büyüme ortalama olarak söylüyorum sekiz buçuk olarak gerçekleşti. Bu büyüme oranıyla O E C D ve Avrupa Birliği ülkeleri arasında Türkiye en hızlı büyüyen birinci ülke oldu. Dünyada ise Çin'den sonra ikinci ülke olduk. En hızlı büyüyen. Değerli kardeşlerim, ben gerçekleri konuşuyorum. Ben şu anda matematik gerçekleri konuşuyorum. Muhalefetin yaptığı gibi laf kalabalığına işi boğmuyoruz. Halep oradaysa arşın burada. Gayri safi milli hasılamız iki bin on yılında bir trilyon lirayı tarihinde ilk kez yakalamıştı. iki bin on bir yılında da bir trilyonun üzerinde bir trilyon iki yüz doksan dört milyar sekiz yüz doksan üç milyon lira gayri safi milli hasıla elde ettik. Dolar bazında gayri safi milli hasılamız yeni bir rekor kaydetti. Nedir o rekor? yedi yüz yetmiş iki milyar iki yüz doksan sekiz milyon dolara ulaştık. Böylece iki bin sekiz yılı milli gelir rakamını aşmış, kriz öncesi rakamı geride bırakmış olduk. Bitmedi. Göreve geldiğimizde iktidarda bildiğiniz gibi D S P, M H P, ANAP iktidarı vardı. Bu üçlü koalisyon iktidarından devraldığımızda neydi milli gelir? iki yüz otuz milyar dolardı.
Biz bugün bu milli geliri üç kattan fazla artırmış, hem Türk lirası hem dolar bazında Cumhuriyet tarihinin bize ait olan rekorlarını yenilemiş, hatta aşmış olduk. Kişi başına düşen milli gelirde de yine bir rekor elde ettik. iki bin ikide üç bin dört yüz doksan iki dolar olan kişi başına düşen milli gelir iki bin on bir yılında üç kattan fazla bir artışla sevgili kardeşlerim on bin dört yüz kırk dört dolar oldu. Tabii sadece büyümenin bu alanda olması yeterli değil. Ve nüfusumuz bu oranda da artıyor. Ortalama biliyorsunuz her yıl nüfusu bir milyon artan bir Türkiye. Yani nüfusu azalıp da kişi başına milli geliri artan bir ülkeyi konuşmuyorum sizinle. Bir taraftan nüfusu artan ama öbür taraftan da milli gelirini artıran bir ülkeden bahsediyorum. Türkiye'nin böyle bir özelliği de var. Bu bakımdan bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Tabii büyümenin açıklanmasıyla birlikte iki bin on bir yılına ait borçlanma verileri de güncellenmiş oldu. Bakınız değerli arkadaşlarım, Avrupa Birliği tanımlı, sağa sola çekmeyelim. Avrupa Birliği tanımlı borç stokunun milli geliri oranı biz görevi devraldığımızda neydi biliyor musunuz? yüz liranın yetmiş dört lirası borçtu. Yüzde yetmiş dört. Küresel krize rağmen, Avrupa'da yaşanan ağır mali krize rağmen biz bu oranı şu anda, isterseniz küsuratını söylemeyeyim, yüzde otuz dokuza düşürmüş durumdayız. Yüzde otuz dokuz. Bu tüm zamanların rekorudur. Yine bu oran yüzde altmış olan Maastricht kriterinin çok çok altındadır. Yani biz Avrupa Birliği üyesi ülkelerin birçoğundan şu anda iyi durumdayız. Bu tarihi oran Avrupa Birliği üyesi ülkeleri arasında hep gıptayla izlenen bir orandır.